Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın sözde ayrılıkçı yönetimleri tanıma kararına ilişkin, alınan kararlarla bağlantılı sonuçların tüm sorumluluğu Rusya'ya aittir, dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın ayrılıkçıların sözde cumhuriyetlerini tanıma kararına ilişkin sosyal medyadan halka sesleniş gerçekleştirdi. Rusya'nın son hareketleri ülkemizin egemenliği ve toprak bütünlüğünün ihlali olduğunu aktaran Zelenski, alınan kararlarla bağlantılı sonuçların tüm sorumluluğu Rusya'ya aittir, diye konuştu. Zelenski, ayrılıkçıları tanımanın tek taraflı olarak Minsk anlaşmalarından çıkmak ve Normandiya formatında alınmış kararları göz ardı etmek anlamına gelebileceğinin aktararak, kararın barış çabalarını baltaladığını belirtti. Bugün alınan ve yarın alınacak muhtemel kararlarla Rusya'nın Donbas'ta iki bin on dörtten beri var olan askeri varlığını meşru hale getirmiş olacağını kaydeden Zelenski, Normandiya Dörtlüsü zirvesi için acil çağrı yaptıklarını belirtti. Zelenski, partnerlerinden net ve etkili adımlar beklediklerine dikkati çekti. Sınırlarının iyi şekilde korunduğunu hatırlatan Zelenski, kendi topraklarında olduklarını ve hiçbir şeyden korkmadıklarını söyledi. Kimseye bir şey borçlu olmadıklarını ifade eden Zelenski, kimseye bir şey vermeyeceğiz, bundan eminiz, çünkü iki bin on dört Şubat değil, iki bin yirmi iki Şubat'tayız, başka bir ülke, başka bir ordu, tek amaç Ukrayna'da barış, dedi. Zelenski, ülkesinin siyasi diplomatik çözüme bağlı olduğunu kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.